Planlama biraz karmaşık tabii. Özellikle tercih dönemindeki arkadaşların kafalarında soru işareti uyandıran bir konu. Çevre mühendisliğiyle karıştırılıyor, mimarlıkla, ulaştırma mühendisliğiyle karıştırılıyor. Karıştırılması da çok normal çünkü bu disiplinlerin her birinin içerisinden bir miktar şeyi var. Beslendiği alan var. Çok katmanlı bir disiplin. E aslında insanların yaşadığı çevre, bu çevre işte mikro çevre diye ele aldığımızda insanların evleri, konutları, çalıştıkları yer. Daha makro bir çevreye doğru gitmeye başladığımızda işte mahalle, semt, şehir, bölge, ülke gibi çeşitlenebiliyor. Dolayısıyla bu ölçeklerin her biri şehir planlamanın e, temel görevi olan planlama faaliyeti, bu mekanların, yerleşmelerin planlanması eyleminin içerisine giren konular. Dolayısıyla planlama özünde bunu e, araştıran bir alan. E, tasarım ve planlama bizi mimarlıkla birlikte e, etkileşim içerisinde olduğumuz, peyzajla etkileşim içerisinde olduğumuz alanlar olarak öne, öne çıkan e, kısmı tasarım e, konunun. E, planlama ise biraz daha böyle işte ülke bölge ölçeklerinde ekonomiyle, sosyolojiyle, işte doğayla, insanın doğayla kurduğu ilişkiyle, kentlerdeki hayati e, e, sistemlerin, sistemler dediğimiz mavi ve yeşil sistemlerin korunması, sürdürülmesi, geliştirilmesi gibi mevzularla ilgilenen e, kısmını oluşturuyor işin. Temel olarak bunlardan bahsedebilirim planlamanın ne olduğu ile ilgili olarak. Gerçekten de planlama eğitimi analitik düşünmeyi gerektiren, hesap kitap yapabilmeyi gerektiren bir meslek. Bu olmazsa olmazların başında geliyor. İşte bir kentin nüfusu geçmişten bugüne kadar ne olmuş, ileriye doğru bunu nasıl projekte edebilmek lazım. Ee, bir istatistik bilgisi gerektireceği için istatistiğin temelinde de matematikle ilgili bir e, bilgiye ihtiyaç duyuyor. Yani daha da ötesinde aslında şehirle ilgili sürekli bir problem çözme durumu olduğu için problem çözmeye yatkın olmak gerekiyor. Bu, bu da analitik düşünceyi gerektiren bir şey tabii ki. İşte kentsel politika, yani ülkede olup bitenlere, kentlerinde, çevrelerinde olup bitenlere meraklı olmaları, gözlem kabiliyeti olması bu konuda, bunlara çözüm üretebiliyor olmaları, mümkünse işte yerel yönetimlere çeşitli şekillerde şehirlerde olan problemlerden bahsediyor olmaları. Yani biraz böyle bu konularda çevreleriyle ilgili, ülkede olan bitenlerle ilgili dertlenebilen insanların çok daha kolay adapte olabildiği bir şey, eğitim. Dolayısıyla aslında sözel ve eşit ağırlık dediğimiz işte tarihten beslenen, coğrafyadan beslenen, sözel anlamda baktığımızda felsefi, teorik tartışmalara girebilen, öğrencilerin böyle eleştirel düşünebildiği, sorgulayabildiği, bilgiyi yorumlayıp başka bir şey ortaya çıkarabildiği, genellikle biraz da böyle şey, entelektüel yanını da, yani bu sayısaldan gel- gelmesine rağmen entelektüel anlamda da bir boşluk hisseden, onu geliştirmek isteyen öğrencilerin çok daha mutlu ve iyi hissedecekleri, çok daha hızlı adapte olabilecekleri bir bölüm olduğumuzu söyleyebilirim.
Biz genç bir bölümüz. Yani Gebze Yüksek Teknoloji'den G T Ü'ye dönüşüm sürecinde kurulan, Teknik Üniversiteye geçiş sürecinde kurulan bölümlerden bir taneyiz. Aslında eski bir bölümüz. Yani bin dokuz yüz doksan beş yılından beri yüksek lisans, lisansüstü seviyede eğitim veriliyor. Dolayısıyla yıllar içerisinde kadro küçük küçük bir şekilde eğitimci kadrosu zaten genişledi. Çoğunluğu da işte iyi üniversitelerden, bazıları uluslararası, bazıları da uluslararası sıralamalarda yukarı sıralarda olan Türkiye'deki iyi üniversitelerden doktoralı hocalardan oluşuyor bizim bölümümüz. Bölümün e, lisansı iki bin on yedide kuruldu. Dolayısıyla bu sene üçüncü mezunlarımızı vereceğiz. E, dolayısıyla nispeten e, şey anlamda da bölüm geçmişi lisans olarak, yani dört yıllık üniversite açısından da geçmişi genç bir okuluz. E, öğretim üyesi kadrosu açısından da aslında öyleyiz. Yani çok genç ve dinamiyiz. Sürekli işte e, bir takım çalışmaların hem e, akademik hem öğrencilerle birlikte bir takım çalışmaların içerisinde yer alma gayreti içerisindeyiz. E, son iki üç yılda öğrencilerimizi e, heveslendirdiğimiz, bazen öğrencilerin bizi heveslendirdiği profesyonel ve öğrenci yarışmalarında çok ciddi başarılar aldık. E, dolayısıyla e, bunlar bizim e, rekabetçi üstünlüklerimiz aslında. Yani işte, bizlerin genç olması süreç içerisinde öğrencilerle daha iyi diyalog kurup onları da hem öğrenme sürecinde daha hızlı adapte edebilmemizi hem de bizim birlikte bir şeyler yapabilmemizi çok kolaylaştırdı. Bizim seviyemizdeki, yani bu hem şey açısından tercih edilebilirlik hem de işte yılların birikimi açısından düşündüğümüzde genç sayılabilecek bir üniversiteler arasında bizi aslında çok yıllardır iyi planlama okulu olarak bilinen okulların ligine atan bir şey. Dolayısıyla buralarda arkadaşlar tercih yaparken işte son dört beş yılda planlama okulları arasında yedi dokuz arası bir bantta genellikle sıralamalarda yer alıyor bizim bölümümüz. Oralardaki okulların üzerindeki okullardaki öğrencilerin nitelik ve yapabilirliklerine çok hızlı bir şekilde sahip oldukları bir takım işte iş görüşmelerinde vesairelerde, stajlarda çok iyi geri dönüşler alındığını bizden mezun ya da bizde okumaya devam eden öğrencilerden çalıştıkları yerlerden bizler çok iyi geri dönüşler alıyoruz. Bunlar bizi çok mutlu ediyor. G T Ü'den mezunlar nitelikli, dolayısıyla bunları diğer niteliklilerle birlikte aynı şekilde değerlendirmeliyiz noktasında bir şey yargıya sebebiyet verdiğimizi düşünüyoruz. Bunun artarak devam edeceğini, dolayısıyla da bunun da bizim önemli üstünlüklerimizden biri. Üstün olduğu birçok açıdan hızlıca kabul edilen okullarla benzer seviyelere çok hızlı bir şekilde geldiğimizi gösteriyor olması açısından önemlidir. Bunları söyleyebilirim.
Üniversitenin çok erişilebilir noktada olması planlama okulu açısından da çok önemli. Çünkü planlama okulları e, genellikle şehirlere çok hızlı karışabilen okullar olmalıdırlar. Çünkü şehir planlama şehirleri çok iyi bilmeyi gerektirir. Dolayısıyla bizim İstanbul'a ve Kocaeli'ye yakın erişilebilir durumda olmamız, onlarla birlikte teknik geziler yapmamıza, işte projeleri oralarda yapmamıza, derslerin bir kısmını şehir içerisinde gerçekleştiriyor olmamız gibi önemli fırsatlar sağlıyor bize. Bu da bir avantajdır. De bölüm farkı olmaksızın öğrencilerin her birine erişebilmek gibi bir şeyimiz var bizim. Yani amacımız var. Üniversite bütününün böyle bir amacı var. Bundan bağımsız olarak planlama ve mimarlık eğitimi zaten böyle olmak zorunda olan eğitimler. Yani bizim işte az önce bahsettiğim gibi sekiz yarı yıl boyunca devam eden işte haftanın iki günü tam gün olarak yürüyen stüdyo derslerimiz var. Bu stüdyo derslerinde işte yetmiş öğrenci varsa her gün e, o öğrencilerin yetmişiyle de dağılarak araştırma görevlisi arkadaşlarımız da bu konuda bize destek oluyorlar. E, Her bir öğrencinin projesi tek tek incelenip e, burada kat ettiği yol, ne kadar geride olduğu, neler yapması gerektiği ile ilgili çok önemli geri dönüşler yapılması gerekiyor öğrencilere. Bu eğitim ancak böyle olduğunda zaten sağlıklı olabiliyor. E, Birçok okulda bu eğitimi bu kadar sağlıklı yürütebilecek kadar derin ve dinamik bir kadro söz konusu değil. Ama bizim üniversitemizde şu an ölçeği itibariyle öğrenci sayısı, öğretim üyesi sayısı, öğretim üyelerinin yükleri vesaire düşündüğümüzde buna çok şey elverişli bir ortam var. Biz de kendimiz tabii ki fedakarlık gösterip öğrencilerimizin hiçbirisinin bu konuda biraz daha geri düşmemesi için o birebir o bahsettiğiniz butik ortamı sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Biz de ikinci sınıfta mesela staja giden arkadaşlar, e, o staj yaptıkları yerlerde başka okullardan da gelen ikinci sınıflardaki arkadaşlarla karşılaşma şansı oluyorlar. Ee, özellikle oralarda kendilerini çok iyi hissediyorlar. Hocam biz onların üçüncü, dördüncü sınıfta gördüğü şeyleri daha ikinci sınıfta görmeye başlamışız diyorlar. E, bu yani şey de değil, hani böyle münferit örneklerin de olmasının da ötesine geçmiş olduğu için bunu söylüyorum. E, o açıdan şey, o butik olma durumunun faydasını e, şeyde de pratikte de çok hızlı bir şekilde görebiliyoruz. O çok önemli gerçekten. Planlama olur, başka bölüm olur. Hepimiz bu şeyden geçtik. Yani e, bu süreçlerden geçtik. Hayatımızın bir karar anı olarak gördüğümüz aşamalar oldu bunlar. Bazen başarılı olduk, bazen başarısız olduk ama şimdi geri dönüp baktığımızda aslında e, hiçbir şey hayatın sonu olmadığı gibi buradaki başarı da hiçbir şekilde hayatta bizi bir yerlere getirmenin garantisi değil. Hayat devam ediyor. Dolayısıyla buna biraz böyle bakıp e, Bunun içerisinde de hep sürekli çalışmaya devam etmek gerekiyor. Çalışıp bir şeyler ortaya koymaya devam etmek gerekiyor. Ancak bu şekilde başarı geliyor. Bunun bilincinde olup motive olarak hayata bakmak, bakış açısını böyle değiştirmek lazım. Bunu başarabildiği ölçüde de arkadaşlarımız zaten kendilerini iyi hissedeceklerdir. Ben her birine can gönülden başarılar diliyorum. Umarım istedikleri, düşündükleri, hayal ettiklerini gerçekleştirebilirler. Gerçekleştirebilecek bir meslekleri olur da bizim de böylelikle hayal ettiğimiz bir ülkede yaşama şansımız olur. O insanlar arttıkça bizim de böyle fırsatlarımız ortaya çıkacak çünkü. Teşekkür ediyorum.